Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2. Beylikler döneminden bahsedeceğiz. 2. Beylikler dönemi nasıl başladı, kimler kuruldu, nerede kuruldu, en önemli beylik hangisi? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. 2. Beylikler dönemi Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında yapılan Kösedağ Savaşı'ndan sonra başlamıştır. Bu savaştan sonra Türkiye Selçuklu Devleti zayıflamış, Anadolu'daki bu siyasi boşluğu değerlendiren beylikler bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Peki bu beylikler kimler? Hemen en soldan başlayarak ilerleyelim. Hemen Çanakkale yöresine baktığımızda Çanakkale ve Balıkesir bölgesinde Karesioğullarını görmekteyiz. Karesioğulları denizcilikle uğraşan mütevazi bir beylik. Kendisi Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Aşağı doğru devam ediyoruz. Saruhanoğulları Manisa'da kurulmuş bir beylik. Aydınoğulları İzmir ve Aydın dolaylarında kurulmuş. Menteşeoğulları Muğla civarında, Hamitoğulları ise Isparta, Beyşehir, Alanya dolaylarında kurulmuş bir beylik. Germiyanoğulları Kütahya ve civarında. Hemen onun üstüne baktığımızda Osmanoğulları var. Nitekim bu beylikler arasında Osmanoğulları bizim için çok değerli biliyorsunuz. Osmanlı Devleti'ni ayrıntılı işleyeceğiz. Osmanoğulları da Söğüt ve Domaniç dolaylarında kurulmuş. Yine onun üstüne baktığımızda Candaroğulları'nın Kastamonu, Sinop dolaylarında kurulduğunu görüyoruz. Hemen altına indiğimizde Eretna Devleti var. Eretna Devleti Ankara, Sivas, Tokat, Kayseri, Samsun dolaylarında kurulmuş bir devlet. Yine aşağıya doğru indiğimizde Konya'da Karamanoğulları'nı görüyoruz. Karamanoğulları Konya ve Karaman dolaylarında kurulmuş. Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkentinde kurulduğu için dönemin en güçlü beyliği ve kendisini Türkiye Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak görüyor. Osmanlı Devleti'ni de en çok uğraştıracak olan beylik Karamanoğulları Beyliği'dir. Adana dolaylarına baktığımızda Ramazanoğulları, Maraş dolaylarında ise Dulkadiroğulları Beyliği'ni görmekteyiz. Onun dışında Doğu Anadolu'da Akkoyunlu Devleti, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Irak dolaylarında Karakoyunlular, Trabzon'da Trabzon Rum İmparatorluğu, Marmara Denizi etrafında da Bizans İmparatorluğu'nu görmekteyiz. Beyliklerimiz bunlar. Çok fazla ayrıntılı bilgiye gerek yok ama bunlarla ilgili bir soru çözelim. Aşağıdaki beyliklerden hangisi Kösedağ Savaşı sonrasında kurulan ikinci beyliklerden biri değildir? Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Karesioğulları, Çaka Beyliği, Eretna Beyliği. Bu beylikler arasında Çaka Beyliği'nin 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra İzmir ve çevresinde kurulan ilk Türk Denizci Beyliği olduğunu biliyoruz. O yüzden Çaka Beyliği doğru cevap olacaktı. Cevabımız D seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.